Merhaba arkadaşlar, bugün Blade Ball oynayacağız. Roblox artık veletlerin işi ama bence Blade Ball çok iyi. Sadece Roblox Blade Ball oynamak için oynuyorum. Yoksa Roblox sıkıcı ya. Bu arada ya, yeni hesabım nasıl beyler? Bu bence bu gibi. Bu hesabı yeni açtım ve kimse izlemiyor. Ama bunu kim yaptı ama? Nereden ayarlıyorsun şunları? Flow. Ay niye olmuyor? Ha, bu şey kendi ayarları. Onun için ben telefonla oynamaya çok da alışık değilim. Onun için oynayamam. <clears throat> Bir abone olalım. Canlı yayın falan yapacağız. Hem artık böyle macera videoları çekeceğim. Yani oyun videosu hiç çekmeyeceğim artık neredeyse. Hep macera. Haftada bir kez falan. Bence eğlenceli olur. Bu ne lan? Buraya girebiliyoruz. İlk defa görüyorum. Shift lock nasıl açıyoruz ya? Ha, tamam. Shift lock açarak girebilir miyim? Gir girilmiyor. Bana gelsin artık ya. Ha, geldi. Bana gelecek geri bence. Çok kasir neden? Hayır ananı ya. Hayır. Nedense kayıt aldığımda hep internetten donuyor, onun için oynayamıyorum. Bir ücretsizimiz varmış. Aa, bir dakika lan, günlük var. Günlük bakalım. Bu ne ya? dört yüz para almış mıyım? Ne zaman aldım oğlum? Ha. Aa, tamam. bir x mi? Advenco. Hadi. Yes. Premium sandık inşallah şey gelir ya. Aga patlama geldi. Patlama hiç sevmiyorum. Bunu sevmiyorum.
Nerede? Neyse. Bak böyle yapınca geliyor bu arada. Buna basın oyuncu da bir habersiz geliyor. Çok gıcık bir şey. Şu an harbi kasıyor. Ve ayarları düşüreceğim biraz. Ayarları düşürsem de kasıyor ki. İnternetle de alakalı değil. Bak gelme. Bana gelme. Tamam. Bir dakika. Ne? Ya. Şimdi çok kötü oynuyorum. <laughs> Yalan yok. Normalde iyi oynuyorum bak harbi. Ama işte. Ay, bu arada Discord linkini atayım. Bedwars falan girmek isteyenler akşam girsin. Biz agalarla giriyoruz ara sıra. Yeni bir Discord grubu kurdum. Ay siktir git lan. Siktir git. Ben gelemem. Buradakiler kolay diyeceğim de şu adam doksana sandım. Şu anda Beşiktaş'ın efsane maçını izliyorum. Ee, şey var ya, bir tane yabancı takımla atıyorlar. L Y O diye bir işte şey var. Kırmızı formalı. iki bir yeniyor şu anda. yüz yedinci dakikada Ricardo Quaresma. Ama bu maçta Quaresma da varmış. Bir zahmet. Ana, bana gelecek. Bana gelecek. Bana. Ay, yok. Bence biraz net bana gelecek. Oynama işte ben adam. Bu bana oynar. Oğlum niye bana oynamıyorsunuz? Bana oynamıyorlar. Bence bu net sonra bana oynayacak. Hızlansın top. Oğlum bak oynama bana. Anam <laughs> tamam. Yoksa bana oynayacak. Bak orada döndü gördüm onu. Net bana oynayacak.
Şş, babalar sözünü tutar. Aslanlar lafını yeter. Bana oynayacağım mı artık? Bana oyna, bana bana. Lan bana oyna amına. Anan göremiyorum. Valla bu gibi oynuyorum şu anda, yalan yok. Bir oynayalım. Leki leki. Şöyle oynayacağım ben. Hiç böyle oynamadım ama. Bence böyle. Kimde? Ha tamam. Yenme geri. Tak tak baba tak. Gram bir kill alamadım lan. Anneme der. Ananı. Ay böyle oynamam amına. Şu anda kız bana diyor ki ay böyle erkeğim ya. Oynamayı bilmiyoruz diyor. Ben öyle düşünüyorum. Hakem senin ananı. Uy, lülüle, lülüle. Keşke şu video çekmeye başladım anası. Abi ben oynamayı bilmiyorum ya. Bu arada beyler, Roblox hesabım satılıktır. En az içine yani bir, bir buçuk Robux, bir buçuk bin Robux falan yatırdım. Brookhaven'da işte premium falan var, artık oynamıyorum yani. Satıyorum. Ee, şu anda ne kadar oyuna emek yatırdıysam yani onları hesaplıyorum. Şimdi iki yüz elli lira, iki yüz elli üç yüz lira o para yatırdım oyuna. üç yüz elli lira. Zaten satılık fiyatı üç yüz elli yani. Hatta daha fazla da yani. üç yüz elli çünkü her bir Robux fiyatı bayağı pahalı. Onun için mesela hatta göstereyim ben. Şu anda Brookhaven'da premium falan var. Ama arkadaşın I B A N olması lazım. Brookhaven'da var. Bakın şöyle hız şeyleri falan var. Hız, şarkı, bu. Bunlar yok. Sonra başka T P S'de çok da bir şey yok. T P S'de tek olan şey sevinme üç ve falso var. Falso bayağı işe yarıyor T P S oynayanlar için. Sonra bakalım. Pet Simulator'da var. Pet Simulator oynayan varsa hala.
Şöyle şunlar da normal karakterler. Bunları silebilirsin tabii sonra. Böyle şu at şeyi falan var. Şu var. Bu her, bunu herkes genellikle kombinli işe yarıyor. Gömleklerde bunlar öyle. Bayağı kıyafet var. Fenerbahçe, Adana Demirspor, Galatasaray. Sadece bir Beşiktaş yok. Sadece Beşiktaş yok yani, yoksa iyi. Şöyle Emo Boy şeyleri var. Sonra t-shirtlarda çok bir şey yok. Oraları görmeyelim. <laughs> Onu sileceğim vallahi, görmediniz değil mi? Pantolonlarda da böyle var. Bu arada bu kız şey de, demeyin de yani. Bu kom bazı kombinlerde olabiliyor yani. Erkekler de kullanabilir bence. Sonra aksesuarlar filan. Bunlar var. Bayağı var aslında, siz bakarsınız daha fazla bilgi alabilirsiniz. Onun için Insta D M'ye gelin. Kado otuz. Kado neydi lan? üç tire beş yüz bir yazın çıkar. Hadi bay bay.